Üç senedir sinir hastasıyım ben. Ateş basması oluyor. Sinir ilacını yemediğim zaman başım işleri daha bir sinirleniyor, tiken tiken rahatsızlaşmalar oluyor. Unutkanlık var, ateş basması var. Hemen sinirleneyim yani ben bir anda sinirleneyim. Ne konuştuğumu bilmiyorum o anda sinirlendiğim zaman. Çocuklarım da olsa dövebileyim sinirlendiğim zaman. Başka aniden bir uyku çöküyor. Sinirden gelen bir rahatsızlık dediler bana. Canım kaçıyor yatakta falan yatarken. Her tarafımın canı kaçıyor. Sinirden gelen dedi bana doktorlar. Tıbbi ilaçlar kullandım, faydasını görmedim işte. Üç senedir kullanıyorum. Aynı devam ediyor rahatsızlığım. Şifalı bitkileri iki aydır kullanıyorum. Sinirlerimde azalma oldu. Bir de rahat uyuyabiliyorum işte. Sinirlerimde azalma oldu, tabii ki oldu. Başım serhoş gibi oluyordu, olmaz oldu. En azından gözümde bir şey varmış gibi boynu gözüme dalıyordum işte. Tansiyonlarım düzelmesi oldu. Unutkanlığım azaldı, ateş basmam azaldı. Çok çabuk sinirlenmiyorum yani. Öncekine göre daha iyiyim işte şu anda. Daha rahat hissediyorum. Kızım on senede epilepsi hastası. Yani benim çocuğumda halsizleşme, kasma, ondan sonra halsiz, aniden halsizleşiyor, sinirleniyor. E, önce sinirliliğiyle başlayan rahatsızlığı. Ondan sonra sinirlendiği zaman da ırsız bir yere atıyor kendisini. Orada sinirini alıyor, herkesi koyuyor yanından. Başını dinlemek istiyor. Kasılmalar oluyor. Bir de onun aniden esnermiş gibi yapıyor. Bana rahatsızlığını ifade ediyor. Hani başı dönermiş gibi bir ağırlık çöküyor. Yatağa yatmak istiyor. Şikayetleri bu. Ben bunu söyleyeyim yıllarca doktora. on seneden beri. Hiç bu hastalığı yenemediler. Doktorlara gittim işte. O, hep çaresini aradım tedavisi için. Bir çaresini bulamadım ben. Ömür boyu bu ilaçları kullanacak dediler bana. Verdikleri ilacın faydası yok. Şifalı bitkileri iki aydır kullanıyor. İşte bundan faydasını gördü en azından. Kasmanı, kasmada bir değişme oldu. Kasılmaları azaldı. Konuşmasında artmalar oldu. Sinirinde de azalmalar oldu. Önceden daha az konuşuyordu. Şimdi daha fazla konuşmaya başladı işte. Ürünlerden sonra tıbbi ilaçların tozunu düşürdüm yani. Şimdi iyi, eskisine bakarak iyi. Hocama Allah razı olsun diye, Allah Çok memnunum yani onu gördüğüm bir günden beri çocuğumun iyi olacağına inanıyorum. Ben bu doktoru gördüğüm bir günden beri dua edeyim yani. Hayallerimde duam, dilimde duam. Yani benim için bir dünyaya huzur gelmiş sanki. Allah onu bu dünyada hep yaşatsın. Hocama teşekkür ediyorum. Ona çok dua ediyorum. Allah razı olsun ondan. Onun var olduğu için, onun vermiş olduğu bitkilerden şifa bulacağıma da inanıyorum. Allah'ıma şükür olsun diyorum. Onu var eden Allah'ıma binlerce şükür olsun.